Hayır, buralar çok zor. Buraya değmeyin abi. Buraya değmeyin. Oha, havalandırmalar da geliyor. Abi şuna bak ya. Bir dakika. Zıplamam gerekiyor. Abi kar topu geliyor, bir dakika. Düşeceğim. Abi dev kar topu geliyor, şuna bak. Tam zıplayarak şey yapıyorum abi. Aa, burası çok uyuz yer, haberiniz olsun. Aa, oraya toplanıyorlar. Umarım burasıdır. Abi burası. Aa tamam, burasıymış. Ama abi, abi aşağı düşeceğim, ne olur yapmayın ya. on dört, on üç. Ne haber arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz ve Fall Guys'ta zıplamalı ve hoplamalı. Daha doğrusu bir sürü parkur var ve bu parkurların hepsini yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Burada Knockout isimli bir şey seçtik abi. Aşağı düşerek hem şey oluyoruz he. Aşağıda parkurlar falan var, onu yapmaya çalışacağız ama zor gelebiliyor. Kaybetsek bir şey e, veriyor mu bilmiyorum. Roblox'tan birazcık daha farklı. Aha, oyuncular yükleniyor bir saniye. Oyuncu bulunuyor diyor. Aynı şey Brawl Stars'taki gibi ya. Hadi başlayalım. How to play. Abi yine bu şey geldi. Zor yer geldi. Burası çok zor ya. Ben bunu başaramamıştım bir öncekinde. Hadi bakalım başaracak mıyız? Crazy Pig geldi ya. Bunu yapmak aşırı zor olacak. Yukarı çıkarak parkuru bitirmeye çalışacağız galiba. Yine oyuncular arasında bir sürü şey olabiliyor mesela, yani kavga falan. Hep bizi ittirmeye çalışıyorlar. Aa, yukarı çıkarak buraya parkuru bitirmeye çalışacağız. Oha. Hadi bakalım başaracağız. üç, iki, bir. Tamam hadi başlayalım. Koş, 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 koş. Aa. Hayır, buralar çok zor. Buraya değmeyin abi. Buraya değmeyin. Oha, havalandırmalar da geliyor. Abi şuna bak ya. Bir dakika. Zıplamam gerekiyor. Abi kar topu geliyor. Koş koş koş. Abi aşağı düşeceğim. Abi dev kar topu geliyor, şuna bak. Tam zıplayarak şey yapıyorum abi. Aa, burası çok uyuz yer, haberiniz olsun. Çünkü biri çıktığı zaman diğeri de çıkıyor. Ha, bunların arasında kalamıyorum. Abi aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Hayır ya. Aşağı düştüm, bir de üstüne şey oldu ya. Bari bari zıplayarak gideyim de. Neyse şu anda biri bitiremedi galiba. Aa, hayır takıldım. Hayır takıldım abi. Ya abi koş koş. Kartopu da geliyor. Sakin abi, sakin şurada. Arada beklesem. Tamam arada bekliyormuşum ha. Hadi koş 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 koş. Bitti bitti bitti. Bu sefer net bitmiştir abi. Umarım bitti.
Abi bitti. Bitti. Hadi koş. Aa, daha koş koş koş. Abi bitti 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 bitti. Kazandık. Evet. Koyalım kazandın diyor. Yine kazandık. Ne diyor? Ha. Bu oyuncu P'ye basarak reportlayabilirsiniz diyor. Ama ben abi yapan bir şeyim var Allah aşkına. Bir dakika. Daha ilk yerde olan var mı? Oha! İlk yerde olanlar var. Daha geçememişler bunlar. Kazandık. Evet. Level over. Bitti. Tur bitti. yirmi altı yirmi beş. Oha! Herkes elendi. yirmi kişi kaldı. Bunlardan biri de biz. Ha, bakın şuradayız. Görüyorsunuz değil mi? Karakterimiz de mavi oldu. Next up is sıradaki oyun seçiliyor. Oyunun biraz kastığına bakmayın çünkü biraz zor kaldırabiliyor. Aha, perfect match. Bunu ben galiba daha önce YouTube'da görmüştüm. Doğru meyve, hangi meyve çıkarsa orada duracağız. Öyle diyorlardı galiba değil mi ya? Neyse. Umarım kaybetmeyiz ve evet başlıyoruz. Arkanıza yaslanın, videoyu beğenirsiniz umarım. Evet, ekrandaki meyveyi takip etmemiz gerekiyor. Ama çoğu kişi bence birbirleriyle şey yapacak. He. Dövüşecek. Hadi bakalım, bismillah. Başlıyoruz. üç, iki, bir, on dört, on üç. Hangi meyve çıkacak? on iki. Aha. Hadi oğlum hangi meyve? üç, iki. Üzüm çıktı. Aa, oraya toplanıyorlar. Umarım burasıdır. Abi burası. Aa tamam burasıymış. Ama abi, abi aşağı düşeceğim, ne olur yapmayın ya. on dört, on üç, on iki. Evet, meyveleri takip et. Abi hem aşağıdan şeyler geliyor. Karpuz geldi. Nereye gideceğiz? Elma geldi. Abi burayı doğru meyve durmamız gerekiyor. iki, bir. Evet, portakal, elma, kiraz. Hangisi çıktı? Ha, kiraz çıktı. Burası, burası, burası. Burasıdır. Net eminim bura olduğuna. Abi beni niye ittiriyorsunuz? İttirme beni. İttirme aşağı. üç, on, on üç, iki, bir. Herkes aklında tutsun abi. Hafızamı umarım güçlendirebilir. Tuz var. Umarım millet doğru yer seçmiştir. iki, bir. Hangi meyve? Portakal çıktı. Abi umarım burasıdır. Herkes buraya toplandı ama. Hadi burası. Ya abi burası değilmiş ya. <laughs> Hayır ya. Elendik. Herkesin oraya toplandığını sanmıştım. Level over. Abi bak elendik işte. Aşağı attılar bizi ya. Abi ne yapacağız?
Ah. Ya abi. Ben exit diyorum, çıkıyorum o zaman. Evet, exit. Abi umarım ne kadar kazandık bir bakalım. Burada para var. Burada paralarla şey yapmaya çalışıyoruz. Eşya falan alabiliyoruz. Enter skip. Oha, dört levellik play again değil mi ya? Tekrar oynuyorum, hadi bakalım. Neyse. Umarım yine aynı şey gelmez. Connecting to server. Server ışınlanıyor diyor. E S C'ye basarak geriye e, gidebiliyormuşuz. otuz, otuz bir, otuz iki. Aha. Tea time, çay zamanı diyor. Şimdi ne alaka bu oyunun adı peşi? Tamam, burada. Aa, yine iş yapmaya çalışıyorum. Engellerin üstünden zıpla. Bu dönen şeyler var. Mouse oku gitti. Hiçbir şey göstermiyorum. Press to jump and C T R L anladık. Bunları zaten biliyoruz. Abi umarım aşağı düşmem ya. Aşağı düşmek istemiyorum. yedi yüz kırk, yedi yüz yirmi beş para. Hadi bakalım. Bismillah. Abi şu anda şey gibi davranıyorum he. Neyse. Hadi başla. Abi beni en arkaya koyması çok kötüydü ya. Neyse. Sıralama böyle ya. Abi bak mesela abi. Şimdi böyle hızlı koştun. Hangisi bunlardan? Ben burada bekliyorum. Ben burada bekliyorum. Umarım hadi buraya gelsin. Tamam, tutundum ben, koştum valla. Koşuyorum, koşuyorum, koş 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 koş. Aha bak ben düşeceğim. Düşmedim. Oy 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 oy. Ağacı. Aşağı boşluk ya abi, aşağı düşme. Şu anda öyle zor ki. Bak arkadaki koşuna bak Allah aşkına. Allah. Allah, zıplamadım, zıplayamadım. Oy kaygan zemin. Evet zıpla. Evet kazandık. Bir tur kaybettim. O tur aşırı zormuş. Diyor ki team bir like. Tam like atıyorum hadi. Burası aşırı eğlenceli ve çok şey oyunu abi. Hadi bakalım, level over bitti. Evet ve yine kazanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Herkes aşağı düştü. yirmi üç. yirmi üç kazanan kişi var. Burada ben var mıyım? Ha bak ben alttayım. Böyle el sallıyorum. <laughs> Next up is, umarım zor bir şey gelmez. <laughs> Uyuz olduğumuz yerler gelmiyor. Leaning right. Bunu ben hiç bilmiyorum ya. Stay in moving to earn points diyor. Abi biraz zor gibi ama. Abi neyse ya. Umarım başarabiliriz. Başarmak olur. Kaybetmek de olmaz. Ama buralar çok şey gibi ya. Staying for earn points diyor. Point mi kazanacağız? Allah Allah. Fall Guys bilen varsa yazsın aranıza. Bir dakika. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Go. Aa bunlar. Aa bunlar uyuz yer mi? Zone time diyor. Aha. Bir şey yapmamız gerekiyor valla. Umarım geçmeye çalışabilirim.
Aha. Aa tam bunun içinde duruyormuşuz. Kaybetmeme. Ya abi beni niye ittiriyorsunuz Allah aşkına ya? Oo, kaybetmek yok. Abi zıplasana şuradan oraya ya. Tamam bu ara o benim, o benim, o benim, o benim, o benim. En fazla puan alan kazanacak galiba. Abi tamam bunun içinde durmaya çalış. kırk altı, yüzde yüz yapmam lazım abi. elli oldu, altmış olacak, yetmiş yapmaya mı? Hayır abi, hayır, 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 hayır. Aha yetmiş sekiz oldu. Hadi zıplasana. Abi iyice geriye gittim ya. seksen bir oldu abi, seksen bir. Aa buraya geldim. Aa tamam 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 özür dilerim. Abi geri gidiyor. Bunu kim kontrol ediyor Allah aşkına? Oyun kontrol ediyor bence. Ya abi ne yapıyorum ben ya? Karakter hem öyle koşuyor ya. Bekle abi. Koş. Ya abi elendim değil mi? Abi elendim bak işte gördünüz mü? Abi öyle şey olur mu, olur mu ya? Abi elenen sayısı iyice azaldı. on dört kişi kalmış. Ha on dört kişi kazandı. Abi şuna bak. Neyse. Aha ne oldu? Abi bu sonraki oyunmuş tamam. Neyse umarım bitirebilirim. De bitiremem galiba, neyse ben elendim ya zaten. How to play T P Ps and the finish line diyor. Abi bunun, burası aslında eğlenceli bir oyun da. Bir yandan da şey yapamadım. Exit diyorum ve çıkıyorum abi. Exit. Evet abi kaç para kazandık? Evet. Görevleri tamamla. O işin altında bekleyemedim. yedi yüz yirmi beş, sekiz yüz. Evet sekiz yüz şey oldu. Tamamdır arkadaşlar. Ee, videoyu bitiriyoruz. Fall Guys oynadık. Devamı gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarda görüşmek üzere yani. Hoşça kalın ve bay bay.